Arkadaşlar görüyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Çınar bana pet verdi. Ben de ona verdim. Oldu mu? Oldu. Geldi mi? Ha uşağım ha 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 uşağım ha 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 hala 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 hala. Adamlar vermiş. Monkey Neon.
Araba dediydi.
O nereden oynuyor? Nereden oynuyor?
Üstüne bas. Üstüne bas.
Nasıl basayım?
Altına bas.
Ha. Tamam tamam, anladım. Ya Çınar bana pet verdi. Dans 4. Havuşam.
Onu yapma, benim gibi yap.
Hangisi o?
Alttaki. Bu.
Bu mu?
5, evet.
Oh oh halay. Hop hop. Petimi hastaneye götürmem lazım.
Ne?
Gidiyoruz. Hane. Bisikletim nerede bisikletim?
Nereye gidiyorum?
Ben bebek arabasıyla gideceğim.
Hasta. Gel.
Atla. Ben gidiyorum.
Hasta hasta.
Ben de gidiyorum. Önce hastane. Önce hastaneye.
Ben gideceğim.
Ben önce hastaneye gidiyorum.
Ya ben ip atlayacakmış.
Hayır, o sonra. Önce hastane.
Sen gelmedin ki.
Bak nasıl gelmedi. Hastaneye gidiyorum. Arkadaşlar. Şimdi ben de sen niye önde gidiyorsun? Sen benden çok hızlısın.
Ah.
Aa, sen bana şey de verecektin. O baloncuk şeyini.
Hangi?
Uçan şeyi verecektin hani.
Hangi?
Helikopter. Aha. Sen onunla gelsene.
Petim de uçuyor.
Uçsun.
Bak.
Hayır, senin gittiğin yere aşağıdan geliyor. Ben hastaneye geldim. Koş. Koş makino. Allah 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 gittim. Allah çok kötü girdim. Kafamı çarptım.
Neredesin ya?
Sen şuraya basarsın. Sonra şuraya basarsan, şuraya basarsan hastanenin yerini görürsün. Monkey. Gel buraya film. Bir dakika, Monkey de o. Monkey gel. Monkeyciğim.
Nasıl yatıyor?
Gel Monkey'm gel. Gel Monkey'm, sen hasta olma. Yat şuraya. Sana şuraya. Amına amına amına.
Hadi. Aa burası doldu ya. Çınar'da yine bir sıkıntı var ya. Kalk kadar.
Kadar çıkar o zaman.
Ben bunu yedirebiliyor muyum?
Benimki iyileşti. Benimki iyileşti.
Nasıl iyileşti?
İyileşti.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Üstüne kalıyor.
Sik mi?
Üstünde kalıyor.
Yok ben başka alıyorum ya. Kedi. Kedi nereye gidiyorsun sen?
<laughs>
Yok sana da bir şeyin yok. Hadi gidelim.
Hadi açayım.
Cat gel cat buraya cat. Cat'im benim kedi.
Kedi ket.
Saniye.
Önce ben çıkayım.
Arkadaşlar Çınar bana bunu veriyor. Acaba bu ne? Bu ne lan?
Uçuyor.
Nasıl şu?
Uçuyor.
Anlamadım.
Uçuyor.
Deneyeceğim. Ben kabul ettim. Çok güzel bir şeye benziyor. Bakalım neymiş?
Babam nerede?
Bu ne be? Buna bastım. Allah gelme gelme. Çok kötü lan bu.
<laughs>
Bu ne oğlum? Uçuyorum.
Evet.
Bence bu Pumpkin Pet'inden daha güzelmiş. Değil mi Çınar?
Dondurmacı.
Biz bunlar nasıl duruyoruz?
Normal zıplıyorsun, duruyorsun.
Aa uçuyor uçuyor uçuyor.
Konmakın basa. Benimki bana pet vermesin ha.
Benim petime ne olacak? Benim petim kaldı.
Aa, arı mı? Arı mı? Ay ay ay.
Petim yanıma gel.
Hadi. Gel.
Dışarıda Allah.
Bu ne? Pet ver.
Of kötü şart.
Pet ver.
Neredesin? Yanına geliyor.
Aa, pet veriyor. Biz pet veriyor.
İkisinden ayrı. Bunda bu mu veriyor? Neredesin?
Evet.
Kim veriyor?
Pet veriyor. Yemek veriyor, odun veriyor. Bir şey verdi bana.
İstek attım. Kabul ettin mi?
Yemek mi bu? Bu odun yemek mi?
Gel uyuyalım.
Kedi yemeği. Hasan kedi yemeği vereyim mi?
Hani?
Bak elimde. Bak.
Bay bay.
Bak.
Ben gidiyorum Çınar ya.
Bak kedi yemeği veririm.
Eve git. O kedi yemi değil.
Kedi yemeği.
Oh çarpacağım.
Ayağa bak. Ayağını buldum. <laughs>
Allah kaç kaç ayakta beni dövecek. Terliği aldı.
Teli teli.
Teli kalmış evine.
Teli.
Eline.
Teli kalın.
Gelin buraya.
Koş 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 evladım.
Ay var var tak tak tak. Tak tak.
Güzel bir gidiş. Kaç ver lan. Lan kaç kaç vuruyordu. Oy ya. Oh. <laughs> Evime kaçıyorum, evime kaçıyorum ha. Evime kaçtım bile. <laughs> Tren mi?
Abi dur bir dur bir dur. Al sana kedi yanı.
Ben evime girdim.
Burası senin evin.
Allah Allah düştü, Allah düştü.
<laughs> Abi yüzümü görmek istiyor mu?
Pisim senden duyuyor. Dur pisi.
Abi.
Pisi pisi.
Abi yüzümü görmek istiyor mu?
Hayır.
Al sana şirinli. <laughs> Ağzıma bak abi. Ağzıma bak ağzıma.
Pet. Bekle.
Ağzıma bak.
Ben buna bir papyon takarım. Bir şapka takarım.
Ben seni görüyorum ki.
Sonra geliyoruz. Şapkalar da var zaten. Gözlüğüm yok. Bu var. Al bakalım.
Hadi.
Bunlar yok.
Abi.
Evet, benim petim hazır. Bak nasıl olmuş. Nasıl olmuş Çınar?
Ağzıma bak.
Petim canım petim.
Ağzıma bak.
Ağzın nasıl? Bakıyorum. Kucağıma gel. Yat.
Sen döndürdüm. Gel.
Koş piş.
Gel sana döndürdüm.
Koç piç piç.
Gel sana döndürdüm.
Brunet.
Gelmiyorsun.
Nereye geleyim? Geldim.
Gel ağzıma bak. <laughs>
Lan koronavirüsü.
Şöyle.
Bugün aslında hırsız videosu gelecekti.
Çekil. Ben kapıda kaldım.
Geç. Boş ver. Evet, şimdi başka pete geçelim.
Selamun aleyküm.
Bu ne? Puma. At beni, at beni.
Biraz
Dur.
gitti.
Gel buraya tren.
Arabayı aç.
Oy tatlı. Çınar'da kaçıyorum. Selamun aleyküm. İbanaka. Bunaka, bunaka.
Ah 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 neredeyim? Hadi bul beni. Hadi bul beni.
Ha dur bir şey vereyim. Ne vereyim? Ne verirse?
Peki.
Bir tane vereceğim.
Ne versin?
Sence ne vereceğim?
Evet.
Bunu.
Bunu mu? Neredeyim?
Tren kaçıyor.
Tren. Tren. Tren.
Sen mi sürüyorlar onu?
Evet.
Koş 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 koş.
<laughs>
La bekleyin.
Sen trene
Gel kucağıma. La gidiyor gidiyor. Koş koş. Koş kucağıma aldım koş. Bas gaza bas gaza bas gaza. Yetiştim. Dur artık tren. Tren. Beni de al.
Tamam abi ben şeyle gelirim.
Yok.
Neyle gelirim?
Petim de arkaya bindi.
Bisiklet gelirim.
Bas gaza bas gaza.
Ben de geliyorum ben de.
Adam oyundan çıktı ya. Ben ne yapayım? Gel kucağıma. Kucağımda gidiyoruz hadi.
Ben evime gidiyorum.
Hop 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 yavaş.
Abi.
Puma. Evet. Şimdi siyah kedimiz seçildi. Monkey aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Evet. Kalsın.
Abi evime gel. Beni takip et.
Puma kalsın. Sen neredesin ki?
Ya beni takip et. Buradayım. Ya abi. Abi.
Neredesin?
Mor evini oradan geçiyorum.
Mor evin oradan geçiyorum ha.
Ben mor. Bana ışınlan. Bana ışınlan. Bak buradayım bak. Bak bak.
Işınlanayım. Teleport dedim.
Bak bak.
Bu ne be?
Burada benim şurada.
Sen aa tren mi?
Ay ay gel gel. Gel gel.
Oturduk biz gidiyoruz.
Evime gidiyorum.
Tamam tamam abi tamam. Gel kucağıma. Tamam.
Burada eve.
Hani bakayım. O değil şu. Bırak. Geldim.
Gir.
Çırak kapıyı aç kapıyı.
Gir. Ay açtım. Müzik açayım mı abi? Müzik açayım mı?
At.
Burada kutum var.
Aç. Hani? Tak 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 tak. Ho ho. Ho ho ho. Hoppa hoppa. Hadi ben de edeyim. Dans edelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Dans 3 hadi. Oh oh hadi yandan yandan.